Bir tek seni kaybettim. Behlül.
Yapma, yalvarırım.
Ben sana artık hiçbir şey yapmıyorum. Tamamen çıktım hayatından. Sen de beni özledin, itiraf et.
Bihter lütfen.
Beni sevdiğini itiraf edemiyorsun. Bana deli olduğunu itiraf edemiyorsun. Bari bunu söyle. Bir tek kelime. Özledim. Aşkım.
Seni çok özledim, çok. Çok.
Sevgilim. Hayır aşkım. Hayır, burada değil. Burada olmaz. Ben de seni çok istiyorum ama burada değil. Beni istiyorsun. Ben de seni. Bunun için ne yapman gerektiğini biliyorsun. Nihal'i bırak.